Hani eve dönüyorduk?
Biraz beraber vakit geçirelim dedim işte.
Yeni yıla böyle gireceğin aklına gelir miydi?
Nasıl?
Böyle benimle el ele, göz göze.
Gelmezdi.
Yani ilk tanıştığımız gün bana şu anın videosunu gösterseler ben hayatta inanmazdım.
<laughs> Ben inanırdım.
Ne demek o? Sen ilk günden göz mü koydun bana? <laughs> Bu saatte ne alaka?
Alo.
Ali, Nazlı'nın kız kardeşini kaçırdılar.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen?
Nazlı'nın kız kardeşi Peri Peri.
Peri mi?
Ne perisi ya? Ne oluyor periye?
Selin bir saniye. Ne kaçırması, ne oldu? Peri nerede?
Kızı uyuyordu, kucağında bir otele getirdi. Ben de takip ettim.
Kim kaçırdı?
Ver şunu bana. Ne diyorsun sen ya? Ne demek o?
Söylediğim gibi otoparktan beri adamı takip ediyorum. Şimdi resepsiyondayım.
Nasıl bir adamdı? Onu söyle bana.
Adı Zafer'miş. Uzun boylu, sakallı. Resepsiyona kızım demiş.
Zafer! Zafer Peri'yi kaçırmış, bir şey yap.
Ver şunu, ver. Neredesin sen?
Lokasyon atıyorum.
Öyle bir şey yap. Annemi arayayım, birini arayayım, bir şey yap.
Hayır, kimseyi aramıyorsun. Şu olayı öğrenmemiz lazım.
Nazlı'yı arayayım lütfen. Bir şey yap ne olur.